Proxy objemi seçiyorum. Ve ardından Show Bounding Box diyerek bunun e, sahnede ölçülerinin büyüklüğünün görünmesini sağlıyorum. Önce büyütelim bunu. R tuşuna basalım. Ölçeklendirelim bir miktar bunu. Şöyle X Y düzleminde büyütelim. Biraz daha büyütüyorum. Yeterlidir. Ardından halı materyaline gidiyorum. Halı için kullandığımız slot buydu. Buraya arkadaşlar şuradaki diffuse kısmından Color'dan bitmap kanalını kullanmak suretiyle buraya bir tane resim atayacağız. Kaplama arşivime gidiyorum. Buradan halı diyorum. Halı desen ve motifleri dedik. Bir sürü halı seçeneğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan bir tane seçeceğim. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu olabilir mi? Şu olabilir mi? Biraz bu daha modern geliyor. Bunu seçtim. Ardından buradaki reflection değerini görüyorsunuz. Bu aynen kalsın. Bunu alıp e, proxy obje bırakıyorum. Yine e, bunun dışında perdemiz için buradaki slotu kullanalım. Perde isimlendirelim ki karışmasın. Buradaki standart butonuna tıkladım. Arcdesing malzeme tipini kullanıyorum. Ve buradan e, Color'un kısmına, buradaki kutuya tıklamak suretiyle resim kullanacağım. Buradaki perdeler için. Bitmap kanalından buradaki kaplama arşivimden resim seçiyorum. Perde. Buradaki perdelerden bir tane seçelim. Şimdi buradaki karton piyerle uyumlu olacak bir renk o olarak düşünürsek ne olabilir? Belki şunlar olabilir. Evet, bu. Ve slotu da büyütelim. Buradaki parlaklık değerini düşürelim. Reflektif değerini sıfır nokta bir yeterli. Tabii perde olduğu için bir miktar geçirgen olacak. Bunu da reflection kısmından e, transparan değerini arttırarak ayarlıyorum. Şurada background seçeneğini aktif edelim. Ne kadar geçirgen olduğunu görelim. Sanırım bu kadar yeterli. Bunu da mevcut objelerime atıyorum. Halı, buradaki perdeleri seçtik. Perdeleri atadık. Bir miktar ölçeklendirme yapalım.
Buradaki perdeye de aynısını uygulayacağım. Bunu da open yapayım. Objeyi seçeyim. Ardından modify liste şu altta sağ tıklayıp paste diyorum. Ve koordinatlarını da bu şekilde düzeltiyorum.